Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yayın Denizi T Y T üç Pro denemesinin geometri çözümünü yapacağız. otuz birinci soru. Bir ışının aynaya gel-, geliş açısı ile yansıma açıları eşittir. Alfa ise burasıyla burası da olacaktır alfadır. Burada da ışının bu aynaya gelme açısıyla yansıma açıları eşit olacağından burası doksan eksi alfa bölü iki ise buradaki açıdan olacaktır doksan eksi alfa bölü iki olacaktır. Doğru açı yüz seksen derece olacaktır. Dolayısıyla buradaki açıya ne kalacaktır? Alfa derece kalacaktır. Burada da yine ışının aynaya gelme açısını ben buradaki açıya beta dersem yansıma açısı eşit olacaktır. Burası da ne olacaktır? Beta'dır. Şimdi sorumuzda bize A B uzunluğu dört birim vermiş. A B dört. C E uzunluğu on beş vermiş. Burası on beş. D E uzunluğu da altı vermiş. Yazdık. E dikkat edersek A B C üçgeni ile burada D C E üçgenleri ne olacaktır? Benzer olacaktır. Her iki üçgende de eşit açılar var. O zaman iki üçgen ne olacaktır? Bu üçgenle buradaki üçgenimiz benzerdir diyoruz. Benzerlikte eşit açılan karşısındaki kenarları yazıyorum. Burada küçükte beta'yı gören dört bölü. Burada büyükte beta'yı gören ne olacaktır? altıdır. dördün altıya oranı eşittir. Buradaki üçgende alfayı gören kenar x dersek, B C'ye x dersek x bölü. Bu da alfayı gören kenar on beş olacaktır diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman altı x eşittir dört çarpı on beşten altmış olacaktır. Buradan da x eşittir on birimdir diyoruz. Ve bizden soruda B C x istiyor. Cevap ondur diyoruz. otuz ikinci soru. Bir A B C üçgenin kenar uzunlukları A B C birimdir diyor. Bir üçgen çizelim. A B C üçgeni. Kenar uzunlukları A B C üçgeni çizelim. Kenar uzunluklar A B C'ymiş. Burası A, B ve C dersek. Diyor ki A B C sayıları arasında üç A artı B artı C eşittir kırk dört bağıntısı vardır. Buna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç birimdir? Bir üçgende herhangi bir kenar A kenarı ne olacaktır? Diğer iki kenarın toplamından küçük olacaktır. Dolayısıyla A, B ile C'nin toplamında nedir? Küçüktür diyoruz. Buraya baktığımız zaman da üç A artı B artı C eşittir kırk dört vermiş. Biz buradan B artı C'yi çektiğimiz zaman B artı C neye eşittir? üç A'yı diğer tarafa atalım. kırk dört eksi üç A olacaktır diyoruz. Burada A küçük olacaktır B artı C'den. B artı C de nedir? kırk dört eksi üç a'dır diyoruz. Eksi üç a'yı da diğer tarafa alırsak ne olacaktır? dört a küçük kırk dört olacaktır. dörde böldüğümüz zaman a küçüktür on bir olacaktır. A on birden küçük. Neyi istiyor? En büyük tam sayı değeri. on birden küçük en büyük tam sayı değerimiz cevap ondur diyoruz. otuz üçüncü soru. Aşağıda geometri tahtasına rastgele çakılan beş çivinin aralarına mavi ve kırmızı ipler gerilmiştir. Oluşan gergin şekilde A B dört birim vermiş, B C iki birim vermiş, E F üç birim diyor. Bizden soruda A E uzunluğu X dersek X'i istiyor. Ama dikkat edersek B C D üçgeni ile D E F üçgenlerinin alanları birbirine eşittir diyor. B C D üçgen buradaki üçgen, D E F de buradaki üçgen. Bu üçgenlerin alanları neymiş? Eşittir. Yani ben buradaki üçgenin alanına A alansa burası da nedir? A alan olacaktır. Buraya da B alan olsun diyoruz. Şimdi burada dikkat edersek buradaki açımız, yani şuradaki açıya alfa açısı dersek A C E üçgenin alanı, alan A C E neye eşittir? Dikkat edersek A artı B alanına eşittir. A C E üçgenin alanı A artı B. O da nedir? Bir sinüs alan formülünü yazarsak A C E, yani buradaki A artı B üçgenin alanı neye eşittir? bir bölü iki çarpı diyorduk. X çarpı altı çarpı aradaki açının sinüsü sin alfa diyoruz. İki kenar ve aradaki açısı bilinen üçgenin alan formülüdür. Aynı zamanda A, B, F'nin alanına eşittir. A, B, F'nin alanı da aynı şekilde A artı B'dir. Burada da sinüs alan formülünü yazalım. bir bölü iki çarpı, dikkat edelim, dört çarpı x artı üç diyoruz. dört çarpı x artı üç çarpı aradaki açının yine sinüsü sin alfa diyoruz. Dikkat, burada eşitliğin her iki tarafında bir bölü iki ve sin alfa alanı olacaktır, birbirini götürecektir. Buradan altı x neye eşittir? dört x artı on iki olacaktır. Buradan da iki x eşittir on ikiden x eşittir altıdır diyoruz. Bir cevap altı birimdir diyoruz. otuz dördüncü soru. Aşağıda bir kenar uzunluğu altı birim olan eşkenar üçgende kenarlar paralel K F, E M ve D L doğru parçalar çizilerek diyor. Şekil alanları eşit dört eş parçaya ayrılıyormuş. Alanlar eşit dört eş parçaya alınıyormuş. A ise bunlar da A, burası da A, burası da ne olacaktır? A alan olacaktır. Ve bir kenar uzunluğu, eşkenar üçgen bir kenar uzunluğu altı birim vermiş. Buradan dört alanı yazalım. dört A neye eşittir? Eşkenar üçgen alan formülü nedir? altının karesi A kare kök üç bölü dörttür. Dolayısıyla buradan da altının karesi kök üç bölü dört olacaktır.
altının karesi otuz altı bölü dörtten dokuz kök üç olacaktır. Yani dört A neye eşittir? dokuz kök üçe eşittir. Peki şuradaki A alanı yazarsak A alanda ne olacaktır? Buradaki üçgenin bir kenarına y dersek burası da ne olacaktır? Y. Burası da nedir? Y'dir. O da nedir? Y'nin karesi kök üç bölü dörttür diyoruz. Peki bu ifade neye eşittir? A. A da nedir? dört A dokuz kök üçten A da ne olacaktır? dokuz kök üç bölü dört olacak. dört ile birbirini götürecektir. Kök üçler de gider. Y kare eşittir dokuzdan y eşittir ne olacaktır? üç birim olacaktır. Bu da y gördüğümüz yere üç yazalım. Burası da nedir? üç. Burası da ne olacaktır? üç olacaktır diyoruz. Şimdi burada dikkat edersek ben şurasında şöyle çizdiğimiz zaman burası x aynı şekilde burası da ne olacaktır? X olacaktır. Burası da nedir? X olacaktır. Buradaki üçgende yani neredeki burada D, L ve şurada K noktası dersek D, L, K üçgeninde temel benzerlik yazarsak üçün diyoruz. Şöyle üçün üç artı x oranı diyoruz. üç bölü üç artı x neye eşit olacaktır? Buradan da üçün e, biz aynı şekilde x'e burası da x oluyordu. Buraya ne kalacaktır? altı eksi iki x kalacaktır. O da aynı zamanda üç bölü altı eksi iki x oranına eşittir diyoruz temel benzerlikten. üçler birbirini götürecektir. üç artı x neye eşittir? altı eksi iki x. Eksi iki x'i diğer tarafa alırsak üç x eşittir üç olacaktır. Buradan da x eşittir bir birimdir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. otuz beşinci soru. Aşağıdaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Birim karelerin köşeler üzerinde A, B ve C noktaları alınarak A B C üçgeni elde edilmiştir. Buna göre A B'nin karesi, A C'nin karesi ve B C'nin karelerinin toplamı kaçtır diyor. A B'nin karesini bulmak için burada bir dik üçgen oluşturabiliriz. Ne olacaktı? Burası bir, iki, üç, dört birim. Burası da iki birim. Ne olacaktır? A B kare diyoruz. Yazalım. A B kare neye eşittir? dördün karesi artı ikinin karesinin toplamı olacaktır. dördün karesi on altı, ikinin karesi dörtten A B kare yirmi birim karedir diyoruz. Peki diğerine bakalım. Diğerinde de şuradan şöyle çizersek A C'nin karesi içinde buradan bir dik üçgen oluşturabiliriz. Burası bir, iki, üç birim. Burası da bir, iki, üç, dört, beş birim. Buradan da Pisagor'a yazarsak ne olacaktır? A C kare neye eşittir? beşin karesi artı üçün karesinin toplamına eşittir. beşin karesi yirmi beş, üçün karesi dokuzdan yirmi beş dokuz daha otuz dört birim kare olacaktır. Peki diğerine bakalım. Diğerinde de burada da bir dik üçgen şöyle oluşturabiliriz.
Buradaki dik üçgende e, buradaki bir kenarımız beş birimdir. Burası da bir birimdir. Buradan Pisagor bağıntısını yazarsak B C kare ne olacaktır? beşin karesi artı birin karesinin toplamına eşittir. O da yirmi beş artı birden yirmi altı olacaktır. Buradan A B kare, A C kare ve B C karelerin toplamı ne olacaktır? yirmi, otuz dört ve yirmi altının toplamı topladığımız zaman seksen birim karedir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. otuz altıncı soru. Şekil birdeki A B C D dikdörtgenin pembe bir kartondan kesilmiştir diyor. Şeyma şekil birdeki karton köşelerinden kare şeklindeki eş parçaları kesmiş, kalan kısımları kıvırarak şekil ikideki gibi üstü açık kutu yapmıştır. Şekil birde A B on iki birim vermiş. Burası on iki birim. B C sekiz birim vermiş. Burası sekiz birim olup kesip atılan karelerin bir kenar iki santimdir diyor. Burada kesip atılan buradaki karenin bir kenar ne vermiş? iki vermiş. Burası da iki, iki olacaktır. Buradan iki, iki, dört o zaman buradaki uzunluğumuz kaç birim olacaktır? sekiz birim olacaktır diyoruz. Dolayısıyla buradaki üstü açık kutunun bir kenarı ne olacaktır? sekiz birim. Bir ayrıtı sekiz birim. Peki buradaki ayrıta bakarsak iki ise burası da ikidir. iki, iki, dörtten o zaman buraya ne kalacaktı? sekiz ise o zaman burası da dört birim kalacaktır. O zaman üstü açık kutunun bir diğer ayrıtlarından ne olacaktır? dört birimdir. Yükseklik kıvırdığımız zaman da buradaki iki ne olacaktır? Yükseklik konumuna gelecektir. Burası da iki birim olacaktır. Şimdi üstü açık kutumuzun ayrıt uzunlukları sekiz, dört ve iki birim oluyor. Bizden ne istiyor? Soruda diyor ki Şeyma şekil ikideki kutunun iç ve dış yüzeyini bir kağıt ile kaplayacağına göre kullanması gereken kağıtın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Buradaki yüzey alan, buradaki dış yüzeyin alanı dört çarpı ikiden ne olacaktır? sekiz olacaktır. İç kısım da sekiz olacaktır. on altı oldu. Diğer tarafta aynı şekilde iç ve dış on altı olacaktır. on altı artı on altıdan otuz iki olacaktır. Peki diğer tarafta bakalım. Şuradaki ön kısmın alanı ne olacaktır? Şöyle yeşille gösterelim. Buradaki kısmın alanı nedir? iki çarpı sekizden on altı birim. Diğer iç kısımda on altı, dış iç on altı, on altı, otuz iki. Diğer tarafta otuz ikiden ne olacaktır? altmış dört birim olacaktır. Peki bir de ne kaldı? Bu yanları hesapladık. Ön ve arkayı hesapladık. Bir de son olarak taban kaldı. Buradaki tabandaki şu kırmızıyla gösteriyoruz.
Alan ne olacaktır? sekiz çarpı dörtten otuz iki olacaktır. Bunların toplamını istiyor. Topladığımız zaman yüz yirmi sekiz santimetre karedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır diyoruz. otuz yedinci soru. Şekil birde A B C D karesi biçimindeki kartonun ön yüzü mavi, arkası turuncu renklidir diyor. Şekil birdeki A B C D karesi A C köşegeni boyunca katlanarak şekil iki elde ediliyor. Şekil ikide de ne olacaktı? Buradan e, şekil ikide de A B C üçgeni E F orta tabanı boyunca ok yönünde katlanarak şekil üç elde ediliyor diyor. Biz buradaki şekil üçü açtığımız zaman şekil ikiye tekrar dönüştürelim. Şöyle açalım. Bu şekilde olacaktır. Şu K L ne olacaktır? Şu şekilde olacaktır. Yani su kısım dikkat edersek şöyle maviyle çizilen su kısım boş olacaktır. Burası kesiliyor. Ne oluyor? Kesilip atılıyor burada K L. Peki bunu da tekrar açtığımız zaman yani A B C D gibi şunu da şöyle aç, açıyorduk değil mi? Buradan da açarsak ne olacaktır? Şu şekilde şöyle açtık. Şu, dikkat edelim, şu kısım kesilip atıldı. Şurası boşluk oldu. Bunu diğer tarafa açtığımız zaman bu boşluk kısım şöyle uzatalım. Şöyle şurası da şöyle boşluk kısım. Burası da kesilip atılmış oluyor. Yani burası da ne olacaktır? Boşluk kısım olacaktır. Yani karede iki taraflı üçgen şeklinde boşluk kısımlar oluşacaktır. B şıkkı uygun buna. E, cevap ne olacaktır? B şıkkıdır diyor. otuz sekizinci soru. Aşağıda A B C ikizkenar üçgeni verilmiştir diyor. A B B C uzunlukları bize eşit vermiş. A C on beş birim, N C dokuz birim vermiş ve açıortaylar vermiş. Bizden B N'yi istiyor soruda. Açıortayda kol taban oranı eşittir. on beşin dokuzu oranı diyoruz. Şöyle on beş bölü dokuz oranı. Sadeleştirdiğimiz zaman üçe böldüm beş bölü üçe böldüğümüz zaman beş bölü üç olacak. Bu o zaman burada da kol taban oranı beş bölü üçtür. beş x dersem burası ne olacaktır? üç x olacaktır. Bizden sonra da B N yani üç x'i istiyor. Şimdi burada A B B C uzunlukları eşittir. A B beş x ise burada da B C'den olacaktır beş x. Yani beş x neye eşittir? üç x artı dokuza eşittir. üç x diğer tarafa aldığımız zaman iki x eşittir dokuz olacaktır. Buradan da x eşittir dokuz bölü ikidir diyoruz. Bizden sonra da üç x'i istiyordu. Yani üç çarpı dokuz bölü iki olacaktır. üç çarpı dokuz bölü iki o da nedir? yirmi yedi bölü ikidir diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. otuz dokuzuncu soru. A B C D E F düzgün altıgeni şeklindeki bir kağıt verilmiştir diyor. Şekil birdeki bu kağıt D K boyunca katlandığında diyor. E noktası D B doğru parçası üzerindeki E üstü noktasına F noktası F üstü noktasına gelmektedir. E D B doğru parçası üzerindeki noktaya geliyormuş. O zaman uzatırsak şöyle burası doğrusal olacaktır. D B doğrusu doğrusal. Peki bu, bu katlanmış şekli tekrar açtığımız zaman ne olacaktır? Şöyle bir düzgün altıgenle oluşturalım. Şurayı açalım. Bunu da şöyle açalım. Bu şekilde bir düzgün altıgenimiz var. Yani burası ne olacaktır? E noktası. Burası da nedir? F noktası. F noktası katlanıp F üstüne geliyor. O zaman buradaki açı ne oldu? Döndü buraya geldi. Buradan da D, E noktası katlandı. E üstü noktasına geldi. Aynı şekilde buradaki açılar da katlandı. Buraya geldi. Peki şekil bir düzgün altıgendi. Düzgün altıgende iç açı kaç derecedir? yüz yirmi derecedir diyoruz. Burası ne olacaktır? yüz yirmi. E, buradaki açılar da aynı şekilde yüz yirmi. Buradaki açıda ne olacaktır? yüz yirmi. E noktası E üstü noktasına geliyordu. E açısı yüz yirmi ise buradaki E üstü açısı da aynı şekilde yüz yirmi olacaktır. F de F üstü noktasına geliyordu. Dolayısıyla buradaki açıdan oldu? yüz yirmi oldu. Şimdi buraya dikkat edersek burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Düzgün altıgende tüm kenarlar ne oluyordu? Eşit oluyordu. Şu şekilde bunlar nedir? Eşit. E, ne oldu? İkizkenar üçgende tepe açısı yüz yirmi derece ise o zaman buradaki açılar kaçar derece olacaktır? otuzar derece olacaktır. Peki geriye ne kalacaktır? otuzsa yüz doksan derece kalacak. doksan da ikiye bölünüyor. kırk beş. Şöyle yazalım. kırk beş, kırk beş olacaktır. Buradaki açımız da aynı şekilde dönüp buraya gelmişti. Ben buradaki açıyı alfa dersem burası da ne olacaktır? Alfa olacaktır. Buradaki turuncu renkli bölgede yani dörtgende iç açılar toplam üç yüz altmış derecedir. yüz yirmi, yüz yirmi daha iki yüz kırk. O zaman üç yüz altmış olması için alfa artı kırk beş toplamı da ne olacaktır? yüz yirmiye eşittir diyoruz. Buradan ne olacaktır? Alfa açısı yetmiş beş derece olacaktır. Şimdi alfaya yetmiş beş derece yazalım. Buradaki açı ne? yetmiş beş. E burası da ne oldu? yetmiş beş. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. O zaman doğru açı yüz seksen derece olacaktır. O zaman x açısına ne kalacaktır? otuz derece kalacaktır diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. kırkıncı soru. Bir dikdörtgenler prizmasının hacmi taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşittir. Dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cisim diyor. İki birim yüksekliğindeki üstü açık bir kutunun içine farklı yüzeyler sırasıyla kutunun zeminine tamamen değecek biçimde konulduğunda cismin kutu içinde kalan kısmının hacmi kırk birim küp, kırk sekiz birim küp ve altmış birim küp oluyor diyor. Buna göre bu cismin hacmi nedir diyor. Şimdi dikdörtgenler prizması biçimdeki bir cisimimiz var. Ayırt uzunlukları A B C olsun diyoruz. Burada çizdik. E, bunun e, bu kutumuz, e, bu cisimimiz üstü açık iki birim yüksekliğindeki bir kutunun içerisinde farklı yüzeyleri e, tabana değecek biçimde e, konuluyor. E, öncelikle A ve B yüzeyler tabana değdiği zaman ne olacaktır? Üstü açık, geriye kalan kutunun içinde kalan kısmının hacmi kırk birim küp oluyormuş. A ve B tabana değdiği zaman yükseklikte iki oluyor. Dolayısıyla ne olacaktır? iki çarpı A çarpı B'nin hacmi kırk birim olacaktır diyoruz. kırk birim küp olacaktır. Peki bu sefer diyoruz ki B ve C tabanları yere değerse o zaman B çarpı C yükseklikte yine aynı, değişmiyor, iki olacaktır. Bu sefer de ne oluyormuş? kırk sekiz birim küp oluyordur. Bu sefer diğer yüz A ve C yüzeyler tabana gelsin diyoruz. O zaman A çarpı C bir de yükseklikte iki idi. iki çarpı A çarpı C bu da nedir? altmış birim küptür diyoruz. Buna göre bu cismin diyor hacmi nedir diyor. Bu cismin hacmi A çarpı B çarpı C idi. Bizden bunu istiyor soruda. Peki biz burada ikiye böldüğümüz zaman A B çarpımı ne olacaktır? Şöyle yapalım. Şöyle maviyle yazalım. A çarpı B kırk bölü ikiden ne olacaktır? yirmi olacaktır. B çarpı C de kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört olacaktır. Buradan da A çarpı C de altmış bölü ikiden otuz olacaktır. Taraf tarafa çarptığımız zaman A kare çarpı B kare çarpı ne olacaktır? C kare olacaktır. Bu da nedir? yirmi çarpı otuz çarpı yirmi dört olacaktır. yirmi, bu ifade iki çarpı üç altı çarpı on çarpı on da yüz olacaktır. Bir de yirmi dörttür. yirmi dört de altı çarpı dört şeklinde yazalım. Buradan dikkat edersek her iki tarafın karesini alırsak şöyle yapalım. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman bu da A çarpı B çarpı C eşittir diyoruz. Dikkat edelim, yüz dışarıya on olarak çıkacaktır. Bu da iki tane altı var. otuz altı da dışarıya altı olarak çıkacaktır. dört de şey, kök dışına iki olarak çıkacaktır. O da iki çarpı altı on iki çarpı ondan yüz yirmi birim küptür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz.